Kış ayları da geldiğine göre kahvenin yanına ıslak kek yapabiliriz. 2 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker. Güzelce çırptıktan sonra 1 bardak süt, 1 su bardağı sıvı yağ, birer paket kabartma tozu ve vanilin, 3 yemek kaşığı kakao ve 2 su bardağı un. Hepsini iyice çırp. Kek harcını yağladığım borcama aktar. 180 derece fırında 35 dakika pişir. Bir yandan sosu için 1,5 bardak süt, yarım su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı sıvı yağ. Karıştırarak sosu kıvam alana kadar pişir. Sosu soğumaya al. Çünkü kek sıcak, sos soğuk olmalı. Pişen keki dilimle. Sosu her yerine gelecek şekilde dök. Oda sıcaklığında sosu çekene kadar beklet. Kekimiz sosunu çekti. Üzeri için Hindistan cevizi. 2 saat dolapta beklet. Vaktim yok diyorsan 1 saat beklet. Hiç vaktim yok.